Evet efendim, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sıradaki konuğumuz bilinçaltı terapisti Hanife Berrin Özçelik. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Harika, sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok memnun oldum gerçekten, çok teşekkürler.
Kırmızı enerjinizle ışıl ışılsınız. Bize de enerji veriyorsunuz.
Evet, zaten biraz önce de konuştuk ya, aura rengim zaten kırmızı. Kırmızı da zaten sevdiğim renk, yani en sevdiğim renk. E, aura rengim de kırmızı dediğim gibi. Seviyorum. <laughs> Enerjisi güzel. <laughs>
Kesinlikle.
Bizim de ekip olarak enerjimiz güzel değil mi hocam?
Evet evet öyle söylüyor konuklar, bilmiyoruz
Biz böyle evet.
Ben
<laughs>
artık.
zaten biraz önce de söyledim ya
Konuk gelen konuklarımız
<laughs>
size, inanılmaz güzel bir enerjiniz var. Yani ortam zaten enerji de biliyorsunuz hareketleniyor yani.
Evet.
Hani insan konuşmak istiyor, daha bir rahatlıyorsunuz. Hani stresli mesela bir program yapıyoruz şu anda, tabii ki heyecan var doğal olarak.
Evet. Ama biz burada aile gibiyiz aslında bence en evet
Ama bu, ben de onu hissettim zaten.
gerçekten öyle.
kesinlikle o onunla ilgili bence.
Bu enerjiyi hem konuklarımıza hem de ekran başındaki izleyicilerimize de geçirdiğimizi düşünüyorum ben.
Geçiyor kesinlikle. Tabii enerji yayılıyor zaten dalgalar halinde. Herkes bunu hissediyor, hissetmemek mümkün değil yani.
Şimdi biz çok pozitifiz. Ee, buradaki enerji de böyle ama ben şimdi biraz negatifle başlayacağım hocam. Onun için böyle bir açılış konuşması yaptım.
Olsun, biz negatifi pozitife çeviririz diyormuşum.
Aynen, zaten onu
Çevirelim hemen.
İşimiz o.
öğrenelim ve yapalım diye e, böyle bir soruyla başlıyorum size.
Aynen, aynen. Evet.
Hani bazı insanlar hep böyle bir e, neden kötü insanları hayatıma çekiyorum, neden negatif insanları hayatıma çekiyorum, neden hep aynı tecrübeleri yaşıyorum diye düşünürler ya. Bu soruyu ben şimdi size soruyorum. Neden kötü insanları hayatımıza çekiyoruz?
Evet, neden kötü insanları hayatımıza çekiyoruz? Ben de diyorum ki e, bizde ne varsa etrafta o var. Yani yaşadığımız olayda onlar var. Yani dolayısıyla bizim kendimize dönüp bakmamız gerekiyor. Yani e, sizde olumsuzluk varsa, sizde negatif varsa doğal bir şey ki e, etraftan da olumsuzlukları çekeceksiniz. Onu çekiyorsun yani. Bu
Aslında hayata negatif bakan, kötü demeyeyim de hani çünkü bu kelimeyi kullanmak bile istemiyorum böyle bir konuğumuz varken karşımızda.
hayata. Evet. Evet, kullanmayalım zaten gerçekten. Aynen.
Hayata negatif bakan, olumsuz bakan, daha pesimist bir insan ister istemez e, hayatına girecek kişi de değil mi? Öyle kişiyi karşısına çeker diyorsunuz siz aslında.
Aynen, kesinlikle. Mesela bir tanıdığım var. Ee, işte danışanım aynı zamanda. Ya devamlı ben şöyle olumsuzluk olan yaşıyorum, böyle oluyor, şu devamlı olumsuzluklardan bitmeyen bir olumsuz konuşmaları var. Yani hep bütün sıkıntılar onu buluyor. İşte o zaman diyoruz ki sen bir kendine dön bakalım, neden sen bunları e, yaşıyorsun? Yani hayata bakışın nasıl? Ama bakın bunları da fark etmiyorlar. Keşke bunları fark etseler.
Yani sorunlarının kendinde olduğunu görseler çözümü de zaten bulmak çok kolay ama bunu fark etmiyor çoğunlukla. Yani e, aslında şu çok kolay, insanları suçluyorlar. Yani o suçlu, bu suçlu, herkes suçlu yani.
Hep bir haklılık etiketi var.
Evet, aynen.
Eee, herkes suçlu. E çünkü zaten biz toplum olarak, yani aslında bütün toplumlarda belki böyle ama ben tabii ki kendi toplumumuzun üzerinden ilerlemek isterim.
Evet.
İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıran bir toplumuz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani genel böyle bir özelliğimiz var.
Aynen. Evet, evet.
Hiç böyle empati duygusu yok aslında bizlerde.
Yok, yok, aynen. Oysa ki bir iş yaparken e, karşındakini düşüneceksin. Yani bu bana yapılmış olsaydı ne olurdu? Hani diye bunu düşünüp önce kendini düşüneceksin. Yani o daha sonra e, başkalarına bir hareket yapacaksın ya da konuşurken hani biraz önce dediniz ya, kötü kelimesini bile konuşmak istemiyorum. O kadar güzel bir şey ki söylediniz gerçekten de. Çünkü kötüyü söylediğiniz zaman kötüyü çekeceksiniz.
Kötüyü çekiyorsunuz.
O yüzden olumsuz hiç konuşmayalım. Her zaman onu söylüyorum. Düşüncelerinize dikkat edin. Çünkü düşünceleriniz sizin kaderiniz olabilir. Gerçekten de böyle oluyor. Yani düşünceler kelimelere dönüşüyor. Kelimeler tekrarlana tekrarlana davranışlara dönüşüyor. Sonra da diyorsunuz ki bu benim kaderim. Peki senin kaderini kim yaratıyor? Kim yapıyor? Senin düşüncelerin, senin düşünce sistemin.
Düşüncelerini.
O halde aslında sistem çok basit. Düşüncelerine dikkat et. Tabii ki kolay değil. Neden kolay değil? Çünkü yıllarca devam eden bir sistem var. Her zaman şunu söylüyorum. Ee, sizin bir düşünce sisteminiz var. Sorular soruyorsunuz. Bakın, sorular soruyorsunuz. Sonra hipotezler kuruyorsunuz. Sonra sonuçlar çıkarıyorsunuz. Ve daha sonra da kendi yasalarınızı oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki benim hayatım böyle. Şöyle, şunu yaşadım. Yani kendine göre bir sonuç çıkarmış. Bu, bu olayı yaşadım ve sonuç bu oldu. Ama senin bakış açından sonuç böyle oldu. Aslında bütün sonuçlar o şekilde değil. Herkesin sonucu, herkesin yasası farklı. O yüzden de olumlu bir şey yaşamak istiyorsanız dikkat edin düşüncelerinize diyoruz. Zor bir şey değil. Dikkat et. Onu fark etmedin. Yani fark ettin, iptal dedin. Ama ağzından çıkan cümlelere dikkat et. Çünkü buna dikkat etmezsen, çünkü bakın bilinçaltıyı işliyoruz. Bizim konumuz bilinçaltı. Bilinçaltı uyumuyor. Bilinçaltı devamlı sizin ağzınızdan, evet, sizin ağzınızdan çıkacak olan cümlelere bakıyor.
Sürekli kaydediyor, değil mi?
Bakıyor, şimdi siz bazen şaka yapıyorsunuz. Ah benim aptal kafam diyorsun mesela. Onu bilinçaltı gerçek, gerçek diye oluyor. Ve sana bunu e, ispatlamaya çalışıyor ondan sonra.
Aptal olduğunu mu ispatlamaya çalışıyor?
Aynen, aptal olduğunu ispatlamaya çalışıyor gerçekten de.
<laughs>
Tabii orada hemen bir değersizlik de çıkıyor sürekli, değil mi?
O yüzden
Bir kendini eleştirme başlıyor.
kesinlikle yani hayatın akmasını istiyorsan bir kere başlangıçta cümlelerine dikkat et, düşüncelerine dikkat et.
Ve çekim yasası diyoruz.
Çekim yasası işte.
Evet, aynen.
Aynen.
Eee, aslında ekran başındaki izleyicilerimizin de çok merakla beklediği bir konu çekim yasası. Eee, ben de çok i-, inandığım bir konu aslında. Çünkü ben çocukluğumdan beri çekim yasasına göre yaşarım hayatımı.
Harika, siz
Eee,
Şey
uyguluyorsunuz
aynen.
hikayeni biliyorum ben,
hayatınızda.
Evet.
e, küçük bir çocukken bile aslında bir doktordun değil mi?
Evet, evet.
Hatta e, bebek doğurtuyordun.
Tabii, tabii. Aynen. İlkokul birinci sınıftayken sınıf arkadaşlarımla oyun oynardık.
Öyle mi? İşte gördünüz.
Eee, onlar işte hamile olurlardı. Ben doğum yaptırmaya çalışırdım.
Evet.
E, zaman içerisinde tabii bu oyunlar, aslında kafamızdaki bu kurgular gerçeğe bir şekilde dönüşebiliyor. Bir taraftan unutsak bile biz bunları, bu anıları bilinçaltımızda bir yerlerde kalıyor.
Evet. Unutmuyor bilinçaltı.
Evet ve bilinçaltı da ben bunu çok gözlemledim. E, bizi aslında korumaya çalışıyor.
Tabii.
Yani amaç aslında korumak ama bir taraftan da bunun olumsuz etkilerini görebiliyoruz. Burada, e, biraz çekim yasasından bahsedelim istiyorum ben. Çekim yasası nedir?
Olur.
Böyle katalog var, katalogdan şimdi ben bunu istiyorum diyebiliyor muyuz?
Evet diyebiliyoruz
<chuckles>
Ama inanarak diyoruz.
aslında. Aynen. Aslında çekim yasası çok basit. Kimyada biz, bir tarafımda kimyacı benim.
Evet.
Ee, kimyada diyoruz ki benzer benzeri çeker. Çok basit aslında. Hani biraz önceki söylediğimiz yere geliyoruz aslında tekrar. Aynı şey bakın. O yüzden dön yine kendine, kendini toparla ya. Eksikliğin ne? Nerede hatalar yapıyorsun? Nerede yani neyi düşünüyorsun? Hayatın niye akmıyor acaba? Dön kendine, toparla kendini. Neyi istiyorsun? Neyi çekmek istiyorsan?
Aslında evren ne kadar sınırsız değil mi?
Çok gerçek. Sınırsız. Sınır koyan biziz zaten.
Yani gerçekten sınır yok.
Evet.
İnsanoğlu bu evrenin tüm zenginliklerine sınır koyan gerçekten insanoğlu.
Evet.
Bu blokajlarımızı bulabilsek, yakalayabilsek ve temizleyebilsek önümüzde yepyeni bir yol açılacak ama bazen de tabii o kadar katı kuralları olan insanlar var ki biliyorsunuz, e, hani bu konulara inanmak bir tarafta dursun.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Hani konunun yakınından geçmiyorlar.
Kesinlikle çok doğru söylediniz. Şimdi geçen gün mesela biriyle konuşuyoruz. İşiniz ne falan diye bana soruyor. Şimdi bilinçaltı terapistiyim dedim ben. Şöyle baktı. Sormadı ama bana şimdi. Ben onun yüz ifadesinden anladım ki bilinçaltı diye yani bir şey, bir kavramdan haberi yok. Bilmiyor yani. Dolayısıyla hayat öylesine gidiyor işte, doğaçlama. Doğmuş, büyüyor ve gidiyor. Oysa ki bunu öğrenirsek bilinçaltı nedir? Nasıl kontrol altına alabiliriz? Hani hayatını nasıl değiştirebilirsin bilinçaltını eğer öğrenirsen? Bunun farkında olursak zaten hayat akacak. Ama e, hani sizin de dediğiniz gibi çok bu konuya hakim değiliz. Hatta dediğim gibi bazıları haberi dahi yok yani. Yani evet.
Peki şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz için de bir konuya değinmek istiyorum. Değersizlik ve özgüven eksikliği.
Evet.
E, kişinin yaşam kalitesini düşüren, öyle değil mi? Aslında yaşayan ölüye döndüren e, eksikler, eksiklikler bunlar.
Kesinlikle.
E, ne önerirsiniz?
Her zaman söylediğimi tekrar söylüyorum. Kendine dönmesini, kendinin eksikliklerini, bunlar neden eksik, yani bunları tamamlamasını, başkasına bakmasın. Bakın, başkasına bakmaya gerek yok. Ben şimdi, siz mesela çok güzel insanlarsınız, çok güzel yerlerdesiniz, değil mi? Ama benim size bakmam bunu değiştirmeyecek kendi açımdan. Ben e, evet, kişinin yarışının kendisiyle olması gerekiyor.
Kişinin yarışının kendisiyle olması gerekiyor biraz.
Ben kendimi, kendimin bir üst versiyonu nasıl olabilirim? Ben buna bakarım. Neler yapabilirim acaba daha? Hani biraz önce bahsettik ya, küçük hedefler. Küçük hedeflerle yavaş yavaş yükselmek. Eğer öyle bir hedefiniz varsa, yani ben benim öyle bir hedefim var mesela. Ben yavaş yavaş yükselmek istiyorum gibi. Ee, bu şekilde olabilir. Değersizlik hissini de dediğim gibi kişi kendine döner ve başkasıyla kıyaslamaya gerek yok. Çünkü odağını nereye verirsen bu sefer de karşındakini büyütürsün.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim ee, bu güzel davetiniz için. Güzel bir program oldu. Ee, enerjisi yüksek. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık, tekrar bekleriz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, bugünkü konuğumuz bilinçaltı terapisti Hanife Berrin Özçelik'ti. Kendisiyle çekim yasasını, bilinçaltını, bilinçaltımızı nasıl temizleyebileceğimizi, değersizlik ve özgüven eksikliği olan kişilerin neler yapması gerektiğini konuştuk. Çok keyifli ve çok önemli bilgiler verdi bize. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.